Bir anda aramızdan sessizce ayrılan beyaz çekirdeğe ne oldu? O bir tarım ürününden çok Türkiye'de kültürel bir semboldü artık. Sohbetlerin, toplantıların ve boş zaman aktivitelerin vazgeçilmez bir parçası haline gelmişti. Belki birçoğunuz için sadece o çekirdekten ibaretti fakat olayın iç yüzü hiç de öyle değil. Ülkemizde Marmara bölgesinde, Denizli'de, Kayseri'de, Konya ve Doğu Anadolu gibi çeşitli bölgelerde yetiştiriliyordu. Evet, yetiştiriliyordu diyorum çünkü artık yok. Bunun birçok sebebi var. Hepsine birazdan değineceğim. Her şeyden önce ilk değişim biz tüketicilerde başladı. Siyah çekirdek zaten vardı fakat biz tüketiciler siyah çekirdeği pahalı olmasına rağmen sadece beyaz çekirdeğe kıyasla daha dolgun olduğu için tercih ettik. Siyah çekirdek beyaz çekirdeğe göre üretim açısından da daha verimliydi. Bu yüzden üreticiler de siyah çekirdek üretmeye yöneldi. Aslında siyah çekirdek dediğimiz şey Çin çekirdeği. Evet, yanlış duymadınız, Çin çekirdeği. Nasıl Çin sarımsağı varsa aynı şekilde Çin çekirdeği de var. Sadece biz siyah çekirdek olarak biliyorduk. iki bin on sekiz yılına kadar kuru yemiş piyasasında beyaz çekirdek hakimdi. Fakat Çin pazara dahil oldu ve raflarda siyah çekirdek daha çok gözükmeye başladı. Bu arada dostlarım, buraya kadar izlediyseniz sizlerden ricam kanala abone olmanız ve emeğime karşılık videoyu beğenmeniz. Ben bu videolar için yaklaşık beş altı saat vakit harcıyorum. O yüzden de karşılığını almak istiyorum. iki bin on sekiz yılına geldiğimizde Türkiye'de siyah çekirdeklerin yüzde doksanı Çin'den ithal edilmişti. Bu Çin çekirdeği daha dolgun ve farklı bir aromaya sahipti. Bu yüzden de tüketiciler bunu tercih etti. Yerli üreticiler ise isyan etti ve bunu bir Çin darbesi olarak nitelendirdi. Hatırlıyorum da beyaz çekirdek on lirayken siyah çekirdek otuz liraydı. Tabii pahalıydı fakat siyah çekirdeği daha çok sevmeye başlamıştım. Beyaz çekirdek siyah çekirdeğe göre daha hassas ve iyi bir toprakta yetişmesi gerekiyor. Kökü kuraklığa dayanıklı olsa da su olmayınca verimi düşüyor ve çekirdek taneleri küçülüyor. Bu da beyaz çekirdeğin üretimini bırakma sebeplerinden biri. Ayrıca üreticiler şöyle de düşünüyor. Kendim üretip mazot masrafına, işçi masrafına ve tarlada o güneşin altına uğraşacağıma iki kuruş fazla veririm, Çin'den ithal edip satarım mantığıyla gidenler de oldu. Ayrıca yağ yaparken depolarda bekletilen beyaz çekirdekler yağ kalitesini de düşürüyordu. Anlayacağınız dostlarım, gerçekten bu sefer dış güçlerin oyununa kurban olduk. Aynı şey Kastamonu sarımsağının da başına geldi maalesef. Böylece çocukluğumuzda sohbetleri şenlendiren beyaz çekirdek aramızdan sessizce ayrıldı.